Tabii canım.
1-0 galip başlatıyor.
1-0 galip başlıyorsun. İçerideki oyuncuların korkulu rüyası, şeyin hakemler Allah Mustafa Denizli kenarda aman ha falan dikkat edelim biraz titiz davranalım.
Yani
Şimdi ikide bak 0 yapma şansın var. Temennimiz değil.
eğer öyle bir şey olursa hiç temennimiz değil.
Böyle başlarsan lige geçen senenin o başarılı muhteşem antrenör hakikaten muhteşem eski futbolcu zaten Stoichkov. Onun da bir esprisi kalmaz.
Çok sevdiğim bir arkadaşım var, Yusuf. Sosyal medyasından benim söyleyemeyeceğim bayağı ağır bir eleştiri getirmiş. Biz yani ne seyretmeye gideceğiz oraya diye nokta nokta bir şeyler söylemiş.
Göztepe için mi?
Göztepe için.
Doğru söylemiş abi. Şimdi biz de buradan konuşuruz.
Yani Yusuf Yedi kardeşler.
Niye konuşmuyoruz ki? Biz de konuşuyoruz. Biz iyilik için konuşuyoruz ki. Biz bu memlekette yaşıyoruz biz. Buradan nemalanıyoruz. Burada nefes alıyoruz. Burada denize giriyoruz.
Abi kapımızın önü stat ya.
Burada keyif alıyoruz. Evet. Sana daha yakın, bana uzak.
Ben yürüsem stada giderim.
Evet. Yani iyi olmasını istiyoruz. Kötü bir şey demiyoruz ki.
Bunları söyleyeceğiz ki iyi olsun.
Yani az gittin hazırlık kampına. Adnan Suvari kampında başladım. Kendi tesislerinde. Çok kısa bir zaman sonra Avrupa'ya gittin.
Yurt dışına.
Slovakya yok. Slovanya'ya gittin.
Yurt dışına.
Tamam bak hazırlık maçları çok önemli değil. Hazırlık maçlarında ne taraftar ne antrenör hiç kimse skor beklemez.
Görüyorsun. Evet.
Çünkü ismi üzerinde hazırlık. Aman diyorlar bırak rahat rahat çalışsınlar.
Futbolcularını görüyorsun.
İdeal kadrolarını bulsunlar. Kemik kadrolarını yeni gelenleri de içine monte etsinler. Orada bir sabır var.
Var.
Ligdeki sabırsızlık yok mesela. Burada var. Daha ölü sezon diyorlar.
Tabii.
Eski adıyla ölü sezon. Daha ligler başlamadı.
Bir de futbolcunu görüyorsun.
İyi de ama bizim de gördüğümüz gözler var mesela. İyi yolda değil Göztepe. İyi yolda değil. Çok, çünkü az önce söylediğin gibi büyük takımlar bu işi beceriyorlar. Sen daha tazesin.
Hazır abi.
Taze yeni çıktın daha filizsin. Şimdi milletin söylemleri de doğru çıkmasın yani.
Sen şimdi 10 tane maça çıkmışsın.
Kalıcı ol.
Ben ilk defa bir maça çıkacağım.
İlk defa maça çıkacağım.
Senle bir olur muyum?
Aynen. Fikstür de kötü çekilmiş bak. Bir Antalya deplasmanım var.
İkinci maç Fenerbahçe.
İkinci maç Fener. Bilmiyorum evdeydi getirecektim ama buraya açıp böyle tek tek 19 haftayı da dedim irdelemeyelim.
Gerek
Hafta hafta irdeleriz.
daha iyi.
6. hafta yalnız Avrupa'nın da listelerine konu olan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi var.
Fenerbahçe
Orada da ligin yüzü o gün belli olabilir çünkü haftalık periyotta ne kazandılar, kaç puanla birbirlerine karşılaşacaklar, neler yaşayacağız. O maç kırılma olabilir, ligin aynası olabilir 6.
olabilir.
hafta erken ama hadi işte bakalım falan olabilir.
Fenerbahçe şey aldı, Cenk'i. Bitirdi galiba.
Cenk Tosun'u aldı. Bazen böyle şey konuşuyoruz, peyder peyder konuşuyoruz.
Tabii tabii. Ya biz spontan sohbetimizi yapıyoruz.
Şimdi bizim zamanımızda
Davetliyiz. Evlere, kahvehanelere.
bu işler olmuyordu. Bu işlere itibar edilmiyordu. Yani büyük takımdan büyük takıma geçişler böyle saygısızca, böyle fütursuzca olmuyordu. Ne oluyordu hatırlarsın.
O da
Ben hatırlıyorum, sen geçtin.
oyuncunun ben geçtim, benim <laughs> bir kıyamet insan geçti.
Sen geçtin.
Oyuncunun Engin geçti, İlyas Tüfekçi geçti, Erhan Önal geçti.
Engin geçti değil mi? Engin Verel geçti. İlyas geçti.
Geçti o, geçti oğlu geçti yani. Raşit Çetiner buraya geldi, buradan oraya giden oldu.
Doğru.
Fakat bunlar hep futbolcunun isteği doğrultusunda kaçırıldı adıyla oluyordu. Yani o takımın bir yöneticisi veya o takıma gönül veren bir abisi yazdığına kaçırıyordu. Bir 10 gün saklıyordu onu, sözüm ona saklamıyordu halbuki.
Aynen.
Futbolcu da memnun, tatilini yapıyordu. O zamanlar şu önemliydi. Temmuz 1'de atılan imza çok önemliydi. Temmuz 1'e kadar diğer takımlardan muhafaza ediyorlardı.
Saklıyordu.
Kasaya bir şey koymuş gibi. Ondan sonra geliyordu, imza atıyordu. Şimdi gece yarısı operasyonla bu buradan oraya geliyor, oradan oraya geliyor, oradan oraya geliyor. Şimdi bu gelişler tamam.
Bu kaçırılmayla ilgili hemen araya gireyim mi?
Fakat yer.
Hatırlıyor musun Cemil'in kaçırılma olayını? İstanbulspor'dan
Onun ama Sarıyer İstanbulspor, Fenerbahçe.
Fenerbahçe'ye. Sonra o zamanların çok ünlü bir kabadayısının
Tabii tabii himayesi altında oluyordu bunların.
Cemil'in.
Şimdi vefasızlıklar olunca kötü oluyor. Şimdi sallıyorlar Cenk Tosun'a medyada. Bizim medya